Selam millet, hoş geldiniz. Ben Arzu. Bugün yine sizden gelenlerle devam ediyoruz. Bomba gibi videolar göndermişsiniz. Vallahi hepinizi şimdiden baştan tebrik ediyorum. Evet, ilk oyunumuz Gates of Olympus 1000x DDD 10 TL'den bakalım ne verecek, ne alacak. 250x ile başlıyor. Sarılarda geldi. 100x daha attı. Helal olsun be dedem. Dedem 400x ile şovuna başladı. Daha 14 spin var oyunun başından. Güzel oldu bu. 9800 ile başladı bak. 1000 liralık satın alıma daha ilkten kâra geçirdi. Taçlar gelir mi? Geldi. At şuraya x'i. Atsana be. Alsana. Alsana. <laughs> Çok güzelsin be. Dedem yine yapıyor şovunu. 875x ile. Ananı avradını. Abi şuraya bak. Adam X atmadan duramıyor. Verdiği X'e bak, 1651. Biz anca rüyamızda görürüz. Vallahi mükemmel kazanç. Morlar. Of, şiir gibi açtın. Sarılar. Gayet güzelsin. Gayet güzelsin. Bu yol Max Win'e gider. Gitsin yani. Lütfen. 500x daha attı. Şaka mısın be dede? Dedem 2209x verdi. Bu var ya, max win alır. Çok bekletme dedeciğim, hadi. Çok uzadı bu oyun. Ver max'ı kurtul. Son spin. Vallahi vermese de 77.000 harika kazanç. Tebrik ediyorum. Güle güle harca. Starlight Princess 1000'e geldik. Binlerde bayağı bir keramet var. Bakalım 3 liradan burada ne verecek? Yorumlara Telegram kanalını ve kazanılan yerleri detaylı bir şekilde bırakıyorum. Oradan inceleyebilirsiniz. 650x ile yine X'ler şovunu yapıyor bak. Dedenin torunu verdi vereceğini.
Lightspeed.
250 attı, yakalayamadı.
Comet Blast. Lightspeed.
Çok güzel kalpler geldi.
Glorious.
Takla mükemmel. Kalp geldi. Daha ne olsun? 20 bini koydu tekte.
Celestial Bliss. Star Kiss. Cosmic Riches.
Çüş. Abi gelen X'lere bak. Şaka gibi. 1637 de burada. Vallahi 1000x'in gerçekten hakkını vermişsiniz.
Cool.
Verdi. Max win'i verdi. Helal olsun kardeşim. 45.000. Tebrik ediyorum. Güle güle harca. Yorumlara bırakıyorum bak kazanılan yerleri ve Telegram kanalını. Siz de gelip bana güzel kazançlarınızı yollayabilirsiniz. Evet, 8 spin'i aldı. Tam sınırda durdu lan. Aa, bir daha bastı. Evet. 10 spinle başlıyor. 2 TL değerinden. Muertos Multiplier Megaways ne verecek? Çok boş geçti be. 24x oldu. Son 2 spin ama hala ödeme 100 lira. Öde artık be güzelim.
Oha, 219x oldu. 220. Buradan bir sensational patlar. Helal. 1200. Son spin. Tebrik ediyorum. 2 TL'ye 1300 lira. Güzel. Sweet Bonanza 1000'e geldik. 6 TL değerinden. Ya 600 liralık satın aldı ya da 3000 liralık süper free spin. Bakacağız ne ödemiş. Güzel. Muzlar. Oy, 1000x düştü. Harikasın. Tam yerine düştün ha. Helal. Gayet güzel. Devam. Gayet güzel yine de. 11.000. Tebrik ediyoruz. Sweet Bonanza X mesleğiz. 28 TL değerinden bakalım burada ne verecek. Muzlar. Üzüm de gelir. Bir de erik ver lan. Helal. Mavi. Maviyi bırakmayalım be. Neyse olsun. Harika. 166 liraya 100 küsur X düştü. Gayet güzel. 19.000 TL. Tebrik ediyorum. Zeus Hades'e geldik. Zeus'tan oynamış. 1 TL değerinden. Güvenilir lisanslı yerlerden oynayın. Kazanılan, burada oynanılan yerleri de bırakıyorum sizler için yorumlara. Oradan detaylı inceleyebilirsiniz. İlk spin, ilk X'le başlıyor. 5x'i verdi. Hadi dedeciğim yan yana X'leri patlat bakalım. Bir daha geldi. Güzel. 8 verseydin ya. Neyse.
Bir daha geldi. Harika. Ne gelirse sensational. Yapıştır. Helal 1300 buradan. Bir daha X geldi. Son 4 spin. Artık Max win'i zorlar mı? 3700. Şov yapacak şov. Zeus'la Hades 1 oldu. Bak şov yapmaya başladı. 4000 de buradan. Hadi yavrucuğum. Helal 3000. Son Max win'i aldı. Yorumlara detaylı bir şekilde bırakıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beğenip yorum atmayı unutmayın.